Arkadaşlar merhaba. Bu derste sizlere GMT PLC'de kullanılan TON zaman rölesinin kullanımını anlatacağım. Arkadaşlar bu zaman rölesinin gösterimi bu şekilde. Bu zaman rölesi nasıl çalışıyor? Zaman rölesinin önündeki koşul aktif olduğu zaman buradaki belirtilen süre sonunda zaman rölesinin kontağı aktif oluyor arkadaşlar. Önündeki koşul zaman rölesi giriş kontağı aktif oldu. Önündeki koşul aktif oldu. Belirtilen T süre sonunda da gördüğünüz gibi zaman rölesinin kontak çıkışı aktif oldu. Şimdi bu GMT Suite'de bu şekilde gösteriliyor. Buradaki ifadeleri tanımlayalım. Bu timer bölümü zaman rölesine bir isim veriyorsunuz. Onun ismini buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra o vermiş olduğunuz ismin kontaklarını kullanıyorsunuz. Süreyi burada sabit bir sayısal değer ya da bir değişken atayaraktan o değişkene değer yazaraktan süreyi belirtiyorsunuz. Burada sürenin birimi seçiliyor. Saniye, milisaniye, saniye, dakika, saat, gün cinsinden değişiyor bu. Daha sonra burada bir sayaç kısmı var. Bu nedir? Zaman rölesi aktif olduktan sonra ne yapıyor? Saymaya başlıyor. İşte o saydığı sayısal değerleri tutmuş olduğu değişken burada arkadaşlar. O değişkeni burada tanımlıyorsunuz sayaç kısmında. Zaman rölesinin girişindeki koşul pasif olduğu zaman, kontak pasif olduğu zaman bu sayaç olarak tanımlamış olduğunuz değişkenin içerisindeki değer sıfırlansın mı yoksa kaldığı yerden mi devam etsin? Onu burada belirliyorsunuz. Sıfırlansın derseniz resetli seçiyorsunuz. Kaldığı yerden devam etsin diyorsanız kalıcı seçiyorsunuz. Şimdi uygulamayı yapalım. Buradan yeni diyorum. Masa üstüne bu şekilde kaydettim. Buradan arkadaşlar konfigürasyondan CPU'mun modelini ekliyorum. Ekledim. Daha sonra buraya gelip programı yazıyorum. Şöyle yapalım. Şimdi bizim bir PLC'mizin fiziksel kontak 0 nolu girişi aktif olduğu zaman zaman rölemiz şey yapsın. Ton seçiyorum. Buna bir isim verelim. Ton 1 diyelim. İsmi bu olsun. Süre de 20 olsun.
SYC diye bir sayaç tanımlayalım. Birimi saniye olsun. Buradaki SYC sıfırlansın mı, sıfırlanmasın mı? Kalıcı olsun. Bu zaman rölesinin çıkışı da ne yapsın? Lamba 1 isminde bir bizim tanımlamış olduğumuz bir çıkışı aktif etsin. Daha sonra <clears throat> bu zaman rölesi aktif olduktan 10 saniye sonra da arkadaşlar ne yapsın? Bir başka lambayı aktif etsin. Neydi bizim zaman rölemiz? T10 1'di. Burada yine bir zaman rölesi şey yapalım. Şunu kopyalayabilirsiniz de böyle kopyala. Yapıştır dersiniz. Gelir buraya. Bu sefer ton 2 olsun. Bu da süreyi DGR diye bir değişken tanımlayalım. Ona girelim arkadaşlar. Bunu değeri de SYC 1 SYC 1 diye bir şeyde tutulsun sayaçta. Yine saniye. Bu sefer bu kalıcı olmasın. Önündeki koşul sıfırlanınca sıfırlanmış olsun. Bu da ne yapsın arkadaşlar? Bu da lamba 2 isminde, lamba 2 isminde bir çıkışı aktif etsin. Şimdi buradan cihazlardan cihaza PLC'me bağlanıyorum. 1, 2, 3, 4. Bunlarla ilgili detaylar önceki videolarda var. Oraya bakabilir ilk defa bakan arkadaşlar. Buradan bunu PLC'me yüklüyorum. Burada bir hata aldık. Niye böyle bir hata aldık? Hata var dedi. Şöyle yapalım. Şu zaman rölemizi bir daha gelelim arkadaşlar. Buraya bir zaman rölesi ekleyelim. Ton 2 olacak. Tamam. Süreyi deger diyelim buna. Deger diyelim. Integer tipi bir olsun. Sayaç SYC 2 olsun. Tamam. Birim saniye. Resetli olsun.
Evet, tekrardan PLC'ye bunu bir yükleyelim. Önce bir hata aldık. Evet, şu an PLC'ye yüklendi bu. Şimdi iki türlü simülasyon yapabiliriz. Önce çevrim içi simülasyon yapalım. Tabii şu an benim girişim aktif olunca, 0 nolu girişim aktif olunca ne yaptı? Zaman rölesi saymaya başladı. Ve 20 saniye sonra lamba birim aktif oldu arkadaşlar. Şimdi tabii biz buraya bir degere 0 girdiğimizden dolayı hemen lamba 2 aktif oldu. Biz bunu değiştirelim. Buraya mesela 10 diyelim. Enter diyelim. Evet. Şimdi tabii bu ton 2 bir 1 olduğundan dolayı ne yapıyor? Resetlememiz lazım arkadaşlar. Resetledik şu an ton 2'yi. Buradan saymaya başladı. Gördüğünüz gibi şu an bizim lamba 2'miz de aktif oldu. Şimdi şöyle yapıyorum. Bu fiziksel girişi 0 yapıyorum. Zaman rölem ne oldu? Sıfırlanmış oldu arkadaşlar. Ton birim sıfırlanmış oldu. Tekrardan aktif ediyorum. Bakın IP0'ı şu an pasif ettim. Gördüğünüz gibi zaman rölesi değerini korudu arkadaşlar. Tekrardan IP0'ı aktif ettim. Zaman rölesi kaldığı yerden saymaya başladı. Ve 20 saniye sonra lamba birim ne yapacak? Aktif olacak. Evet, şu an aktif oldu. Bakın zaman rölem ne yapıyor? Sayıyor arkadaşlar. 10 saniye sonra da lamba 2 aktif olacak. Evet, şimdi zaman rölesinin, ton zaman rölesinin kullanımı bu şekilde. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim.